Çok kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir haberle daha karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi seyirler. Operasyonel timler devrede, 3 terörist etkisiz hale getirildi. Değerli izleyenler, İçişleri Bakanlığı'nca Şırnak'ta 585 personelin katılımıyla Eren Abluka, 14 Şehit Jandarma Teğmen İsmail Can Akdeniz operasyonu başlatıldı. Operasyonun ilk gününde PKK terör örgütünü ülke gündeminden çıkarmak ve bölgede barındığı değerlendirilen teröristleri etkisiz hale getirmek maksadıyla Şırnak ilinde Eren Abluka, 14 Şehit Jandarma Teğmen İsmail Can Akdeniz 2022 3 operasyonu başlatıldı. Şırnak Jandarma Bölge Komutanlığı koordinesinde gerçekleştirilen operasyonda Çakırsöğüt Jandarma Komando Tugay Komutanlığı'na bağlı Jandarma Komando, Şırnak İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Jandarma Özel Harekat ve Güvenlik Korucu timlerinden oluşan 585 personel, 40 operasyonel tim görev alıyor. Operasyonun ilk gününde ise 3 PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi.